Merhaba arkadaşlar. Coğrafyada T Y T içeriği ve Ö A B T sınıf öğretmenliği gibi alanlarda içerik olarak devam ediyoruz. Yerleşmelerin farklılaşması ve yerleşmeyi sınırlandıran faktörlerle başlayalım. Evet, burada arkadaşlar birinci olarak yerleşme nedir dediğimizde yerleşme insanların çok farklı türdeki konutlarda toplu ya da dağınık şekilde yaşamalarını sürdürmesine verdiğimiz isimdir. Tabii farklı konutlar dediğimiz kerpiç, ahşap, taş gibi meskenlerimiz var. Bunun yanında toplu ya da dağınık dediğimizde birbirine yakın ya da birbirine uzak yerleşmeleri dikkate almak mümkündür. Tabii burada yer şekilleri, iklim ve insanların özellikle kültürel özelliklerini yani örf ve adetlerini sürdürme gibi durumlardan kaynaklandığını söylemek mümkündür. Peki yerleşmelerin farklılaşmasına baktığımızda Paleolitik dediğimiz kabataş çağında insanlar özellikle e, ki hayvanları avlayarak ya da avcılıkla e, geçimlerini toplayıcılıkla sürdürüyorlardı. Bunun yanında Mezolitik dediğimiz yontma taş çağında mağaralar artık kullanılmaya başlanmış. Biraz daha e, evcilleştirme durumu yavaş yavaş ortaya çıkmıştır ki bunlara birkaç örnek verirsek Karain mağarası yine bunlardan e, önemli olanları kısmında Beldibi mağarasını yine örnek verebiliriz. Diğer kısımda arkadaşlar Neolitik çağa geldiğimizde yeni taş çağı. Bu dönemde Çatalhöyük gibi eski yerleşim birimlerini Konya'da bulunan örnek vermek mümkündür. E, Yine Kalkolitik dediğimiz çağda ise insanların Truva gibi şehirler kısmında yaşadığını söylemek mümkün oluyor. Sanayi devrimi ve günümüzle ilgili değerlendirdiğimizde New York, bunun dışında baktığımızda büyük şehirler özellikle Hong Kong gibi şehirleri dikkate almak mümkündür. Diğer bir bölüm ise dünyada baktığımızda fonksiyonlarına göre kentleri değerlendirirsek liman kentleri arasında Hamburg, bunun yanında işte İzmir, İstanbul, Mersin gibi limanlar, Marsilya yine örnek verilebilir. Avrupa'da özellikle Akdeniz'deki önemli limanlardan birisidir. Ee, yine maden kenti olarak Essen, bunun yanında Zonguldak Türkiye'de örnek verilebilir. Tabii örnekler yine arttırılıyor. İdari kentler arasında genellikle başkentler değerlendiriliyor. Washington, bunun yanında Londra İngiltere için, Ankara Türkiye için örnek olarak verilebilir. Teknoloji kentlerine baktığımızda yine New York, bunun yanında baktığımızda Tokyo, Japonya kısmında oldukça önemli. Hong Kong yine e, bu alanlar arasında örnekler olarak verilebilir. Sanayi kentleri ki Manchester, e, bunun yanında Kocaeli, işte İstanbul, İzmir, Osaka yine örnekler arasında sayılabiliyor. Dini kentler ki e, özellikle dünya çapında önem taşıyan Kudüs, Medine, bunun yanında Mekke örneklerini görmek mümkündür. Turizm kentleri arasında tabii yine arttırmakla, arttırabilmekle mümkün örnekleri Antalya, Nice gibi alanlar örnek verilebilir. Bunun yanında arkadaşlar özellikle yerleşmeyi sınırlandıran faktörler var ki dünya üzerinde deniz ve okyanuslarda yerleşme yok. Kutup bölgelerinde yine bilimsel araştırmalar için bazı insanların bulunduğunu söylemek mümkün oluyor. Bunun yanında e, baktığımızda tabii bazı alanlarda e, özellikle bataklık alanlar ve gür ormanlardan dolayı örneğin e, balta girmemiş ormanlar, Kongo Havzası, Amazon Havzası, yer şekillerinin dağlık engebeli olduğu yerlerde yine e, Himalayaların olduğu kısımlar olsun, e, bunun yanında kuraklığın şiddetli olduğu çöller olsun, e, bu alanlarda yine biz e, yerleşmelerin daha az olduğunu görebilmekteyiz bu alanlar içerisinde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.